Evet, bugün ne yapıyoruz? Öncelikle herkese selam ve sevgiler. Bugün çok değişik bir yemek yapacağım. Brüksel lahanası. Almancası Rosenkohl. Onun yemeğini yapacağım bugün. Çok severiz ailece. Sağlıklı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Suyumuzu kaynattık. Suyumuzun içine atıyoruz. Brüksel lahanasını içine atıyoruz. Böyle ortadan dörde böldük. İsteyen ikiye de böler, ayırır. Ama biz böyle yaptık. Evet, yavaş yavaş atayım. Yoksa su sıçrar alimallah, yanarım. Çok oldu bende bu. Bir ara et haşlıyordum, söylemesi ayıp. Eti çevireyim derken bir su sıçradı gerdanlığıma, yandım. Ve izi kaldı. Onun için hep dikkat ediyorum. Benim eşim ayıkladı. İyi ayıklamamış ama çok güzel yıkandı tabii, ben yıkadım. Ama bazı yapraklarını sevmiyorum, böyle küçükleri çekiyorum. Tencereye atıyorum. Sıcak suyla hem yıkadım. Güzelce yıkadım vallahi. Evet güzellerim, siz nasılsınız canlarım? İyisiniz inşallah. Ya kusura bakmayın, ben canlılara fazla gelemiyordum. Gözlerimde tansiyon var. Bu çoktan beri bu tansiyon sorunum var. Ama bir daha tekrarladı. Ve ben göz doktoruna hep gidiyorum, tedavideyim. Çünkü göz bebeğimin arkasında bir şey var, oradan oynuyor, böyle sağa sola gidiyor. Bulanık görüyorum. Tansiyondan oluyor. Sonradan o gün de doktora gittik, kan verdik. Aç karnına şekerim çok yüksek çıktı. Bende şeker yok ama çıktı. Demek ki ne? Ne oluyormuş? Artık yaşlanıyoruz, şeker de çıkıyor. <laughs> Sizi göremiyorum. Siz de beni göremiyorsunuz. Allah büyük. Görüşürüz daha. Öyle vallahi. Sonradan gözlükçü Filman diye Gülsen'im bilir, Almanya'da yaşayan. Oraya gittik. Bana gözlük yenisini yaptırıyorum.
İyi göreyim diye sizleri. Kırmızı başlıklı kız gibi. Gözleri, gözlüklerim niye bu kadar büyük diyor anne anne. <laughs> Baba anne pardon. E sizi daha iyi göreyim diye. <laughs> Peki ağzı niye büyük? Sizi yiyeyim diye. <laughs> Löp götürüyor. Ben de bunları götüreceğim. Ay benim kocacığım ya. Acayip yapmışsın bunları. Beğenmedim. İyicene hem çatlatmamış. Aman no meta bu. Erkek işi işte. Erkekler ne bilirler. Ha, çekeyim bari. Evet. <laughs> Neyse bitirdikten sonra size döneceğim bir daha. Evet ben geldim ben geldim. Evet şimdi ne demiştik? Biraz e, parçaladım çünkü çok kalınlardı. Neyse şimdi suda açılırlar. Evet şimdi Brüksel lahanam tencerede, pardon böyle değil. Ah bunu ben anlayamıyorum bu şeyi. Adını siz söyleyin. Evet Brüksel lahanam kaynıyor. Çok yapıyorum çünkü çocuklarım da yiyecek. Ben tek başıma yemem. Kaynıyor. Kaynasın. Aman aman kaynasın. Kaynasın da çatlasın. Aman aman kaynasın. Nasıl bu gimbal ya? Bir türlü çakamıyorum, anlayamıyorum. Türkiye'ye gidince inşallah öğrenirim. Bir arkadaş öğretecek <laughs> Allah'ın izniyle. Evet kaynıyor. Şimdi kaynaya dursun. Şimdi de su, suyuna tuzunu atıyorum Brüksel lahanasını. Mecbur şimdiden atılır. Çünkü içine girsin diye. Yoksa içi tatsız kalıyor. Ve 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 içine bir kaşık şeker atıyorum. Eğer bitaysa, acıysa onun acısını acı oluyor bazen öyle. Heh, kaynıyor, kaynasın, karıştırdım. Evet, şimdi bu kaynaya dursun. Ee, bunun içine iki orta soğan doğradım. Ayçiçeği yağı koydum önce. Onunla kızartacağım. Kızar, piştikten sonra soğanlar kızardıktan sonra e, olivenöl koyacağım. Yani hakiki zeytinyağı koyacağım. Çünkü bilirsiniz ki zeytinyağı e, çok e, kızarırsa tavada tehlikeli olabiliyor. Sağlığa zararlıdır. Onun için sonra koyuyorum zeytinyağını. O orada duruyor. Bu Brüksel lahanası piştikten sonra, yani dişinizde ezildikten sonra bir klasik su bardağı pirinç haş, yıkadım iyicene sıcak suyla.
Duruyor burada. Bunun içine sonra atacağım. Çok güzel bir yemek oluyor. Tavsiye ederim. Sağlıklı. Hem vitaminli hem sağlıklı hem doyurucu. Kim un atar, ben un atmıyorum. Pirinç koyuyorum. Ee, o da çekiyor çünkü. Çünkü bu pirinç çok güzel bir pirinç. Çok şiresi şeyi var içinde. Şiresi bilmiyorum ne sertleştiriyor. İşte böyle gençler. Biraz da sizinle ben dedikodu yapsam ne olur? Gel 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 gel. Yanlış yere gittim. Geri dön geri dön. <laughs> Yukarı çık yukarı. Buradayım. <laughs> Ben buradayım. <laughs> Yemek pişiriyorum. Gözüküyor muyum? Gözlerim iyi görmüyor. Saçlarım karma karışık. Neyse toplayayım biraz daha yukarı. Biraz daha toplayayım yukarı. Bekleyin. İş yapmadan, ev işi yapmadan yemeğe, yemeğe koyuldum. E, acıkıyorlar. Biraz sonra inşallah oğlum da gelir. İşte böyle valla, sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ev hali karma karışık üstüm, sadre alışık. Ama huzurluyum böyle, mutluyum. Evde hep böyle aşortmanla, pijamayla dolaşan bir insanım. Fazla süslenmem. Çünkü artık süs, süslenmeyi sevmiyorum. İşi bıraktıktan sonra. Evet, tenceremiz çok güzel löp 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 kaynıyor. İşte böyle vallahi ben uzaktan bakıyorum çünkü bakamıyorum iyi. Göremiyorum, bulanık. Bu gözlükler bile yetersiz. Neyse, e, gözlüklerimi artık haber verecekler. Online gidip alacağım. Sağlık olsun. Damla da koyuyorum. İnşallah iyi olur. Ama bu bende vardı, bir, birden gelip gidiyor. Ne diyorlar şu göz ben arkası? Almancayla grün, Grünschleier mı diyorlar? Bilmiyorum Türkçesi vallahi ne. Araştırırım, yazarım. O, o böyle kapatıyor gözümü. Hele tansiyon daha da kötü yapıyor, görmemi engelliyor. Onun için bazı canlara katılıyorum, bazılarına fazla yazamıyorum. İnanın. Neyse biraz sonra yine de dönerim. <laughs> Evet canlarım. Galiba yeter şimdi bu kadar pişmesi. Bir tane çekiyorum. Şöyle eziyorum. Evet yeter. Şimdi de pirinci atıyorum içine. Bir su bardağı pirinci atıyorum içine. Şimdi beraber kaynayacaklar. Çok taze bu Brüksel lahanası. Hemen hemen pişti. Artık zamanı. Evet şimdi şuraya da ıslandı çünkü havalandırmayı açmadım diye. Ses gelir yoksa. Hı. Evet şimdi kaynaya dursun.
<laughs> Dur biraz şeyine bakayım, tuzuna. Evet, tuzu güzel şimdi. Çimdik çimdik çimdim çimdik. Kaynasın dursun. Yavaş yavaş kayna bakalım. Torunum gelecek biraz sonra. Eşim gitti almaya onu. Ha, okuldan almaya gitti. Benim canım aşkım Miryam'ım gelecek, bebeğim. Sever bunu, bu sebzeli yemekleri. Gerçi şey, tavuk yemeğini de sever ama bu daha cazip gelir kendisine. Bana da cazip gelir. Et yok içinde, oh mis gibi. Ben fazla etçil değilim. Eğer çok az ender bir parça falan küçük yersem et. Ben bekarken hiç yemezdim. Burada öğrendim. Birazcık ama yerim. Azıcık böyle. Tavuk yemem, balık yemem. En çok makarnayı çok <laughs> severim. O benim favorim. Allah, her gün haşlasam. Hatta haşlayıp böyle yağla sarımsakla kızartayım yiyeyim yeterli. Salçasız, hiçbir şeysiz. Zaten salçalı da fazla sevmiyorum. Neden derseniz midemde ekşime yapıyor. Ne kadar koysam şeker diyeceksiniz, olmuyor. Bende ekşime yapıyor. Rahatsızlığımdan dolayı. Onun için ben böyle de severim yerim. Ay çok güzel löp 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 kaynıyor. Çok güzel olacak. Süper bir yemek olacak. Sağlıklı. Bizde havalar çok güzel nedense bugünlerde. Yani diyeceksiniz ki bir haftadan fazla oldu havalar güzel. Yani insan içini açıyor. Gerçekten. Böyle hep kalsın. Kış gelmesin, don gelmesin istemiyorum. Dışarıyı izleyerek yemeğimi pişiriyorum. Evet canlarım benim. Tencerem altını kıstım. Çok güzel pişiyor. Benim Brüksel lahanam. Evet, Brüksel lahanam çok güzel pişti. Pirinciyle şimdi pişiyor. Pirinciyle böyle pişiyor. Köpük yaptı. Pirinç tabi. Rosenkohl değil. Şimdi bunlar böyle kaynaya dursun yavaş yavaş. Ve ocağa tavayı koydum. Soğanlar kavrulacak. Dediğim gibi ayçiçek yağla kavuruyorum. Piştikten sonra soğanlar üzerine Zeytinyağını ekliyorum. Sonradan içine bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası gelecek. Beraber kavuracağım. İyicene kokuları çıkana kadar. Sonradan hepsi piştikten sonra, buluştuktan sonra birbirleriyle soğan salça bunun içine buluştuktan sonra içine hakiki Hatay ekşi, nar ekşisi atacağım biraz. Biraz ekşimsi olacak. Çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi eskiden önceleri un da atıyorduk ama istemiyorum. Daha sert olsun diye biraz sevmiyorum ben. Onun için onu katmayacağım. Canlar benim. Evet, yer değiştirdik. Bu çok hızlı yandığı için onu arkaya koydum. Ve soğanı buraya getirdim. Şimdi ne güzel kavruluyor soğanım. Löp löp löp. Evet. Aslında ben çok çalışkanım. Aslında çok güzel yemek yaparım. Ama uğraşmak istemiyorum böyle şeyleri. Yapanlar var, izliyorum. Hepsinin ellerine sağlık. Çok güzel yemekler görüyorum. İnanın ben kırk altı sene yemek pişiriyorum. Erken evlendiğim için. Ama yine bazılarından güzel tarifler alıyorum. Allah razı olsun hepsinden. Çok güzel yemekler pişiriyorlar gerçekten. Değişik. Yalnız şu yumurtayı az kullansalar ben daha çok mutlu olacağım. <laughs> Yumurtayı hiç sevmiyorum, kusura bakmayın. Tabii ki damak tadı, herkes değişik. İşte ben sevmiyorum, nefret ediyorum yumurtada. Hele hele pastalarda. Hele hele pastaların üzerine, poğaçaların üzerine sürüldüğü zaman ben eriyorum, yani eriyorum. Ne bileyim ben bir tuhaf oluyorum. İşte böyleyim. Herkesin damak tadı ayrıdır. Onun için arada bir kurabiyeler yapın. Çörekler, börekler yapın. Yumurtasız olsun. Çünkü ben de sizden alıyorum yani bir şey bilgiler kapıyorum. Ben o kadar iyi aşçı olsam bile ama yine sizden kapıyorum canlarım benim. Neredesiniz burada? <laughs> Evet. Şimdi dediğim gibi bir kaşık biber salça, tatlı ama eşim yiye, yiyemez, sonra yanar. Bir kaşık domates salçası. Olmazsa olmaz tabii. Yansınlar beraber, Allah kimseyi yakmasın. Yananı görür Allah, görür inşallah.
Daha neydi? Bir de maşallah çekiyorlardır. Heh. Ne güzel de kızardı. Biraz bibere geç attım çünkü çeneden dolayı. <laughs> Üstüme de sıçrattım. Nazara mı geldim mi? Maşallah. Heh, eriyor. Eri yavrum, eri güzelim. Heh, bunu da çekeyim ortadan. Şimdi biraz beraber ne kadar güzel kızardı vallahi soğanlar, harika. Bakın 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 ne güzel kızardı. Zaten soğanlar kızarmazsa olmaz. Onun için zeytinyağını sonra atıyorum. Zaten hastayız bir de artık kendi kendimizi öldürmeyelim yani. Yazık, biz daha lazımız bu dünyaya. Biz eski toprak. Evet. Aa. Leka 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 gelin buyurun leka leka. Ha. Kızardı. Mis gibi de salçayla soğanlar buluştular ya. Harika bir koku çıkıyor. Süper bir koku yeminle. Canım şimdi böyle ekmeği batır ye. Bak böyle şeyleri severim. Bir de sarımsak koyacağım buna. Tabii ki az yağlı. Az koyacaksın ya. Soğan, biber salçası, domates salçası bolcanın sarımsağı kızartacak. Sonradan soğuduktan sonra ince ince domatesi doğra at üzerine. Bandıra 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 ye beni. Doyamazsın tadıma. Bandıra bandıra ye beni, doyamazsın tadıma. Şimdi zeytinyağı atıyorum içine. Evet. İyi gidiyor. Hamsi koydum tavaya, başladım oynamaya. Hamsi koydum tavaya, başladım oynamaya. Bakalım, evet pirinçler de şişti. Aa. Ne demişler? Yeme de yanında tat. Evet bakın ben ev pembe pijama üzerisi böyleyim bütün gün. Bir yere çıkmasam böyleyim. Yani bazen aşortmanla da dışarı çıkım hiç umurumda değil. Kendimi nasıl rahat hissediyorsam. Evet. Süper oldu. Ne güzel koktu ha. Evet yağ yeter. Altını kapatıyoruz efendim. Kapattık. Kaynasın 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 beraber. Güzel koktu ya. Uy böyle iyisim geldi. <laughs> Evet şimdi o kaynıyor yavaşça benim tencere. Brüksel lahanası pirinçle kaynıyor. Çok güzel pişmek üzere, az kaldı. Ve bunu hazırladığım bu sosunu soğanla domates salçası, biber salçasını içine döküyorum. Evet, çok güzel böyle bir ses çıkardı. İnanamazsınız yani. Peş yaptı. <laughs> Evet, süper. Hepsi içinde kaynaya dursun.
Benim menüm bugün böyle. Heh. Güzel. Kaynıyor. Kaynıyor efendim. Kaynasın. Rengi de güzel oldu vallahi. Süper. Ay sıçradı buralara. Biraz silek, biraz temizlik yapalım. Şöyle. Yağı da çekeyim, toplayayım. E, elimin altı temiz kalsın. Şimdi bu kaynıyor değil mi çocuklar? Evet. Vallahi kaynıyor. Daha gelmediler. Saat biri geçti. Gelirler daha. Şimdi oh, oh harika, şuraya bakın. Ne kadar güzel. Yakından göstereceğim size. Çok buhar var. Keyif için iyi değil. Ben şöyle biraz alayım. Yalnız tuzuna bakayım. Kusura bakmayın yani. Çünkü tuz sorunum oluyor benim. Bazen çok istiyorum tuz. Evet, bakayım. Allah'ım ne güzel olmuş. Ama tuz eksik dediğim gibi. Hı. Evet canlarım, dediğim gibi e, Pepsi şişesinde ne var ne var ne var? Çalkalayayım. Hakiki Hatay nar ekşisi. Biz hazır almayız. Köyde bizim İskenderun Hatay'da yapılan el yapımı. Köylü teyzelerimiz ellerine sağlık, ellerinden öperim. Tertemiz yapıyorlar, biz de oradan alıyoruz. Pahalı ama ne yapacaksın? Her şey pahalandı. Şimdi diyelim bir yemek kaşığı dolusu ekşi koyuyorum. O da size kalmış bir şey. Eğer çok ekşi seversiniz koyarsınız ama ben fazla sevmem ekşiyi. Normal. Hı. Güzel bir renk alsın. Bir de böyle biraz ekşi olsun. Şimdi bu kaynayacak, daha daha çekmedi. Evet, sen kaynaya dur efendim. Ben sonra bir daha çekerim. Çekerim. Evet, geldiler. Hoş geldi benim kuzum, bebeğim. Hoş geldin. Geldiler ve yemeğim pişti. Yemeğim çok güzel oldu. Harika oldu. Lezzetli oldu. Ekşisi, pirinci, yağı, her şey yerinde. Oh, herkese tavsiye ederim. Evet, kocaman tencerem ola pişti.
Pişti kardeşler, pişti. Çok sağlıklı yemeğe buyurun gelin. Siyah ekşi de nar ekşisi çok güzel bir renk verdi. Bakın. Harika. İsteyen bunu için, isteyen bunu kıymayla da yapar. Yani kıymayı top gibi yapar, kızartır, köfte şeklinde atar içine ama ben sevmiyorum. Böyle daha güzel. Evet, denedim. Size çekmedim, denedim ama çok lezzetli olmuş vallahi. Ellerime sağlık. Çok güzel oldu. Pirinçler de çok iyi şiştiler. Güzel pirinçler. Oh, mis gibi. Hepsi eridiler. Afiyet olsun bize. Size diyeceğim buyurun gelin ama olmaz. Çok uzaktasınız. Allah büyük. Sağlıcakla kalın.